Yaşasın türlerin dayanışması! Yaşasın türlerin dayanışması!
Eee, veganizm hayvan kullanımının tamamını hayatımızdan çıkarmakla alakalı bir şeydir ve aslında tamamen hak temelli bir özgürleşme hareketidir.
Gıda sektöründe, beslenmede, giyimde, eğlence sektöründe, taşımacılıkta, çeşitli laboratuvarlarda, analizlerde, deneylerde, avcılıkta, aklımıza ne gelirse pek çok alanda hayvan sömürüsüne karşı durmak, itiraz etmek, hayvanlardan bu anlamda, bu çerçevede elimizi çekmek.
Çünkü hayvanlar da bizler gibi acıyı, hazzı deneyimleyen varlıklar. Bu nedenle mal olmama hakkına sahipler.
Hayvan kullanmadan nasıl yaşayabiliriz? Beslenirken hayvansal hiçbir şey beslenmemize dahil etmeyerek, hayvanlardan elde edilmiş herhangi bir şeyi kıyafet olarak üstümüze giymeyerek, eğlence adı altında işte hayvanların sergilendiği yerlere gitmeyerek, bunlar hayvanlı sirk olabilir, hayvanat bahçesi olabilir.
Kozmetik eşyalarımızda, bakım temizlik eşyalarımızda hayvansal içermeyen ve hayvanlar üzerinde denenmeyen şeyleri kullanıyoruz. Hatta zaman zaman kendimiz evde üretiyoruz bunları.
Vegan oldum ve günlük hayatımı hadi bakalım yeniden düzenliyorum demiyorum. Ya da vegan olduktan sonra hadi yepyeni bir hayat ve yeni bir bakış açısı, yeni bakış açısı evet ama hayat pratiklerimde büyük bir değişiklik yok. Bazı küçük dokunuşlar yapıyorum. Ben e, veganlığın zor olduğuna dair bir genel kanaat, yaygın bir kanaat var. Ben hiç öyle olduğunu düşünmüyorum. Son derece kolay olduğunu düşünüyorum.
Bence zahmetli bir iş değil. Ancak hani bu zahmetli bile olsa hani biz vegan olmaktan vazgeçecek değildik.
Benim iş yeri doktorum beni veganlıktan vazgeçirmek için tavsiyelerde bulundu. Sağlığıma olumsuz etkisi olacağını düşündükleri için. Ancak dörder beşer ay aralıklarla yaptırdığım testlerden sonra baktılar baktılar ve sen devam et, bir sorun yok dediler. Onlar da ikna oldular.
Bu arada e, veganız diye çok sağlıklı beslenmek zorunda değiliz. Pek çok insan vegan olmadığı halde sağlıksız beslenebiliyor. Yani o yüzden bizim de sağlıksız beslenmek gibi bir hakkımız var. Yani her gün veganlar olarak makarna ve e, patates yiyerek de yaşayabiliriz. Ama dengeli ve sağlıklı beslenmeyi de tercih edebiliriz. Bu önemli bir şey. Çünkü vegan olduğumuz için sağlıksız olduğumuz gibi bir e, görüş, hani genel bir görüş var. Ben mesela bir sabah uyandığımda evde e, kahvaltı yapma şansım varsa meyve yemeyi tercih edebiliyorum. Sebzeli tostlar yapıyorum. Yanımda mesela genelde işte ekmek arası bir şeyler bulunduruyorum. Ne olur ne olmaz diye. Kuru yemiş taşıyorum yaşım yanımda. Aslında veganlığın pahalı olduğu algısının da tam tersi bir şey bu. Aslında daha ucuza geliyor hayat bana.
Tüm gün dışarıda olmam gerektiği zaman bazen işte yanımda kendim kaplara doldurarak yemek taşıyorum. Mesela çorba çok kolay bir şekilde taşınabilen bir şey. Kampüste vegan menü çıkmıyor şu an ama bir vejetaryen menü var. Ve onun içerisinde yiyecekleri seçerek, ayıklayarak yiyebiliyorum. Daha kolay oluyor benim için, daha ucuza gelmiş oluyor.
Diyelim ki bütün bir günümü dışarıda geçirmek zorundayım ve yanıma hiçbir yiyecek almamışım. Büyük şehirde yaşamamın getirdiği belki kolaylıkla burada çok daha fazla seçeneğe ulaşabiliyorum. Ankara'da Ankara simidi diye bir şey var ve çok lezzetli. Onu yiyorum, yemeği tercih ediyorum. Bir sürü restoranda, işte kafede vegan seçenekler, alternatifler çıkmaya başladı. Bu vegan seçenek dediğimiz zaman böyle tuhaf isimli şeyler düşünebiliyor insanlar. Hayır, yani bildiğimiz sebze sote falan gibi şeyler. Hani illaki böyle işte çiyalı, avokadolu bir şeyler falan yemiyoruz her gün. Zaten öyle bir param da yok benim açıkçası.
Veganlık da elbette hani diğer tüm mücadele alanları gibi ticarileştirilebiliyor. Vitrine konulacak herhangi bir şey olarak görülebiliyor. Ama bu ticarileşmenin yanı sıra Türkiye'deki birçok aktivist, vegan aktivist farklı şeyler geliştiriyorlar. Buna örnek olarak işte İstanbul'daki vegan sepeti örnek verebiliriz. Vegan gıda üretimi sağlayan bir kolektif.
Ticarileşmesinden ben rahatsızlık duymuyorum. Yeter ki yaygınlaşsın. Benim veganlıktaki temel motivasyonum hayvanlar kullanılmasın. Bazı restoranlar daha orta sınıfa hitap eder. Bazı restoranlar birazcık daha yüksek sınıfa hitap ediyor olabilir. Bence bu piyasada dengesini bulur. Yani serbest piyasa dinamiklerinde yaşadığımıza göre, bunu toptan reddedecek bir koşul bulunmadığına göre mevcut günümüzde başka bir ideolojik tartışma yapabiliriz. Yani bu işte serbest piyasa bilmem kapitalizm falan. Onu bence konuşulabilir, tartışılabilir, eleştiriler getirilebilir. Ama benim veganlık çerçevesindeki temel bakış açım hayvan sömürüsü var mı yok mu?
Neoliberal bir çağda yaşıyoruz ve pek çok şey, özellikle kitle hareketleri vitrine koyuluyor ve bunlar bir şekilde ticarileştirilmeye ve satılmaya, pazarlanmaya çalışıyor. Aslında neoliberal politikalar buldukları her şeyi satmaya çalışıyorlar. Bu örnek verelim mesela kadın hareketinden, feminizmden örnek verebiliriz. Kendi liberal feminizmini yaratmaya çalışıyor. Bu bakımdan baktığımız zaman veganlık da aslında bir kitle hareketi olmaya başladı ve bunu görüyor, öngörüyor sadece. Burada bence bizim öngörmemiz gereken başka bir şey var. Veganlığın e, ticarileşmesini eleştirmek yerine vegan olarak veganları politikleştirmek ve veganlığı politikleştirmek gerekiyor. Bunun için de daha çok insan vegan olmalı ve antikapitalist insanlar özellikle vegan olmayı hayatının hani önündeki ilk adım olarak görmeli, sömürü karşıtıysa eğer. Bu bakımdan bence veganlık ticarileşmiyor aslında, veganlar politikleşiyor.
Kürk çiftliklerine isyan! Sirklere isyan! Süt sektörüne isyan! Hayvan dövenlere isyan! Hayvan deneylerine isyan!
Biz vegan olduktan sonra tabii ki de hani sadece bizim vegan olmamız yeterli olmuyor ve hani veganlığı diğer insanlara da anlatmamız gerekiyor. Ve bunu çeşitli aktivizm biçimleriyle gerçekleştiriyoruz. Ve her vegan işte farklı aktivizm biçimini doğru kabul edip bunu uyguluyor. Bu aktivizm biçimlerine örnek olarak düzenli olarak kurulan vegan standları örnek gösterebiliriz. Ve vegan festivaller yapılıyor yine aynı şekilde.
Tenimi giyersin, istesen dur dersin.
Vegan ol, umrundaysa adalet, vegan ol. Vegan ol, haklarımı teslim et, vegan ol.
Onun haricinde biz Ankara'da vegan çorba pişirip dağıtıyoruz insanlara. Yani sokakta yapıyoruz bunu ve insanlara bu şekilde veganlık da anlatıyoruz. İşte onlar duruyorlar ve bizle konuşmaya başlıyorlar. Sonra dünya çapında gerçekleştirilen eylem tipleri var. Mesela Cube of Truth, hayvan kullanımının gerçekleştiği bazı alanların işte videoları böyle sokakta sergileniyor. Bir de yine dünyada geniş çaplı yapılan yürüyüşler meydana geliyor. Vegan yürüyüş buna örnek verilebilir. Bir de mezbahalar kapatılsın başlıklı bir yürüyüş gerçekleştiriliyor. Bu sene Londra'da gerçekleşen vegan yürüyüşe binlerce insan katıldı ve hani bu da bize vegan aktivistlerin ne kadar aslında hani başarılı olmaya başladıklarını gösteriyor. Çünkü hareket gitgide daha kitlesel bir hal alıyor.
Vegan olma sebebim tamamen etik nedenlerle hayvan sömürüsüne karşı olduğum için. Eskiden öyle düşünmüyordum. Onları hakikaten bir mal, malzeme, bir başka bir şey, cansız gibi öyle muamele ederdim. Hatta çocukken hayvanlara zarar verdiğim durumlar da olmuştu. Sonra fark ettim ki hayvanlar da tıpkı insanlar gibi e, acı hissediyor, mutluluğu yaşıyorlar, hisleri var, bilinçliler. Bu nedenle hayvanların da tıpkı insanlar gibi sömürülmeden, zarar görmeden e, özgürce yaşama hakları olduğuna kanaat getirdiğim için vegan oldum.
Ben neden vegan oldum? Kendi hayatımda bazı ayrımcılıklara maruz kaldığımı fark ettim. İşte buna cinsiyetçilik, heteroseksizm örnek verilebilir ya da işte doğar doğmaz bir cinsiyet kategorisine tıkıştırılmak örnek verilebilir. Bu tip ayrımcılıklara maruz kaldığımı fark ettikten sonra bir de şöyle bir farkındalık gelişti. Hani evet, ben bir e, şeye maruz kalıyorum ama aynı zamanda başkalarını da ben bir ayrımcılığa maruz bırakıyorum. Ve işte mesela insan harici hayvanlara mal muamelesi yapıyorum. Onları kullanıyorum. Onlardan herhangi bir şekilde faydalanıyorum. Gerek olmadığı halde, buna yani çok keyfi bir kullanım olduğu halde hayvanları kullanmaya devam ediyorum. Zaten sadece insan olduğumuz için diğer türleri kullanabileceğimizi, sömürebileceğimizi, öldürebileceğimizi düşündüren şey bize aslında türcülük. İnsanları diğer türlerin üstüne yerleştirmek. Böyle bir hiyerarşi kurmak. Bunun farkına vardıktan sonra ben aslında vegan oldum. Yani sadece ezilen olmadığımı, aynı zamanda ezen olduğumu fark ettikten sonra bu ayrımcılığı uygulamamak gerektiğini düşünerek vegan oldum.
Vegan olmak isteyenler, Ankara Vegan Platformu diye bir çatı örgütlenme var Ankara'da. Birçok veganın içerisinde bulunduğu. Vegan olmak istiyorsa birisi Ankara'da bizim etkinliklerimize mesela gelebilir. İstanbul'da, Aydın'da, Bursa'da, İzmir'de pek çok inisiyatif var veganlıkla ilgili. Zaten bizim bütün toplantılarımız açık oluyor. Kamusal alanlarda standlar açılıyor. Bu standlara gidip veganlık nedir diye sorabilirler ve bunun dışında da zaten pek çok sosyal medya üzerinden de ulaşabilecekleri kanallar var. vegan oluyorum nokta com, Vegan Rehber gibi siteler var. Çalışan vegan, gezen vegan, işte vegan kampüs Vegan, vegan kozmetik gibi pek çok böyle Facebook grubu var. Bu gruplardan e, ulaşmak istedikleri ürünlere ya da yapmak istedikleri şeyleri nasıl yapacaklarına rahatlıkla sorabilirler. E, yine Türkiye çapında kurulmuş Vegan Türkiye diye bir sayfamız var. Aslında böyle hiç e, içe kapalı değiliz veganlar olarak.
İnsanları vegan olmaya çağırıyorum ve bunun aktivizmini yürütüyorum. Çünkü hayvan haklarını ihlal etmeden yaşamak gerektiğini düşünüyorum. Bunun sadece işte bir seçim ya da tercih olmadığını biliyorum. Ve hani aslında hepimizin bir yerde ahlaki yükümlülüğü olduğunu düşünüyorum. Hayvanların efendisi olmayı reddediyorum. Sizin de bunu reddetmeniz gerektiğini söylüyorum. Ve aslında hakkımız olmayandan elimizi çekmek için vegan olmak gerektiğini söylüyorum.
Dünyanın pek çok noktasında aynı anda yaptık bu eylemi. Türkiye'de de gerçekleştirdik. Bu eylemimiz devam edecek. Herkes vegan olana kadar mücadelemiz sürecek.